Onun için. Sevgili müzisyen arkadaşlarım, bu işte sizin büyük emeğiniz vardır.
Eski hoca ya, hoca, hoca.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Orkestra tabii,
Orkestra
Bu şarkıyı
tabii, tabii.
arkadaşlarımız, evet.
kaç senesinde okudun?
Bu şarkıyı seksen iki.
Daha yeniymiş ya.
seksen ikide.
Yeni mi?
Nasıl? Ben demedim ya.
Ne yok?
seksen ikide çık, in aşağı, in bile değil.
seksen iki kardeşim, askerliğimi bitirdim, geldim bunu okudum işte. Özer Şenay'ın şarkısı. Bir de bunun bir hikayesi var yani.
Ne?
Yavuz Laçin bir komedyen arkadaşlarımız vardı. Özdemir, Balarısı Özdemirler.
Allah Allah
Ben bil çok iyi biliyorum.
He, Hakkı abi bilir.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Plak yapmaya gelmiş üç arkadaş. Sirkeci'de o zaman. Stüdyo. Gece eve dönecekler. Geç saat tabii, köprü açılıyor. Haliç tarafından da bir tanker geliyor. Tanker bunların yanından geçerken alabora falan filan. Ulan Allah, sandal ters. Hepsi cumburt. Gömülüyor suya. Bir arkadaşları da tavuk almış evine götürecek.
Ay.
Kese kağıdına koymuş. Cesetleri çıkarmışlar. Adamı tavukları bırakmamış elinde, biliyor musun? Boğulmuş, boğulmuş tavuklarla beraber çıkarmışlar.
Allah rahmet eylesin. Yazık ya.
Böyle bir hikayesi var. Yavuz Laçin yazdı bunu da.
Evet, evet.
Yavuz Laçin sözler, Özer Şenay beste.
Evet, evet. Allah rahmet eylesin Özer Şenay'a.
Evet. İkisine de Allah rahmet eylesin.